Bunun anlamı bitmeyen pil mi? Nano Diamond pilden bahsederken şimdi de ömrü 1,6 milyon kilometre olan bir arabanın bataryası fikri ortaya atıldı. Birçok kişi bataryalarla ilgili sıkıntıyı bilir. Bir telefon aldığımızda önceleri şarjı 2 gün rahatça giderken bir yıl sonra bir güne düşer ve ikinci yılın sonunda bir günü bile tamamlamaz hale gelir. Erkenden biter. Herhalde bu sıkıntıyı çekmeyen yoktur. Elektrikli araba konusunda da herkesin korkusu buydu. Araba firmaları 200 bin kilometre mesafe batarya ömrü biçiyordu. Üstelik araba bataryası telefon bataryası gibi de değil. Ücret olarak oldukça pahalı. Bu durumu çözmek için çalışan bilim insanları 1,6 milyon kilometre ömrü olan bir batarya geliştirdiler. Üstelik bu durum artık söylentinin çok ötesine geçti. Prototip birkaç ay içerisinde hazır olacak ve bir yıla kadar piyasada kendine yer bulacağı söyleniyor. Bu durumda petrol şirketleri ne yapacak? Tabii ki de en çok merak edilen durum bu. Üstelik bunu yapan bir Amerikan şirketi değil, Çinli bir şirket. CATL'in sahibi Zhang Yung'un yaptığı açıklamada 2 milyon kilometre ve 16 yıl dayanacak olan bir pilin Haziran ayında üretime hazır olacağı açıklandı. Elon Musk'ın sahip olduğu Tesla şirketi ise bu pilin zaten yaptıklarını ve bu ay açıklayacaklarını ima etti. Bu iki şirket de Şubat ayında 2 yıllık bir anlaşma yapmıştı. Tesla şirketi 2 yıl boyunca pil alacak. Fakat şöyle bir durum var. Tesla hisseleri her geçen gün değer kaybetmeye devam ediyor ve daha ne kadar eriyecek kimse kestiremiyor. General Motors şirketi pil konusunda uzun yıllardır ciddi çalışmalar yapıyor. Kısa zamanda 3 şirket büyük bir kapışma içerisine girecek gibi görünüyor. Yıllardır söylentiden öteye geçmeyen bu durum artık ciddi adımlarla karşı karşıya. CATL şirketi Avrupa'da 2022 yılında faaliyete geçmesi beklenen 100 gigawattlık bir pil fabrikasının temelini attı. Bunun en büyük sebebi Almanya'daki otomobillere pil yetiştirmekte zorlanmasından kaynaklı. CATL şirketinin yıllık geliri ortalama 38 milyar dolar. Lityum iyon pil üretimi yapıyorlar ve bu pilleri araba için üretiyorlar. Bu projeden sonraki gelir ise merak konusu. Türkiye daha önce ısıl pil geliştirmişti ve bu projeden 91 milyon dolar kar etti. Ama bir saniye, CATL şirketinin yıllık geliri 38 milyar dolar. Bir tanesi ülke, bir tanesi şirket. Aradaki farkı anlayabilmeniz için bu örneği verdim. Yakın zamanda neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Lütfen siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.